Devlet Bahçeli ise yeni bir milli kimlik ve kurucu anayasa diyerek Erdoğan'ın söylemlerine zemin hazırlamaya çalışmış. İsmail Saymaz bir yazısında Bahçeli Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısı olsun, biri Kürt, diğeri Alevi olsun demiş. Annesi Kürt olan, babası Türk olan ne olacak? İkiye mi bölünecek? Babası Alevi, annesi Babası Alevi, annesi Sünni olan Cumhurbaşkanı yardımcısı olamayacak mı? Bu milleti kökten bölmek, Lübnan modelini dayatmak anlamını taşımaz mı? Kürt etnik bir kimlik, Alevi ise inançsal bir kimlik. Bunun adı bölücülük değil de nedir? Bir ulus devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılacak en tehlikeli siyaset kimlik siyasetidir. Hiçbir faydası olmaz, çok zararı olur. Boşuna zaman ve enerji kaybıdır. İşimize ve önümüze bakalım. Milletin kimlikle bir derdi yok. Artık gerçek sorunlarımızın çözümüne odaklanalım. C H P'nin de bu konularla alakalı sadece ümmet siyasetine bir itirazı var. Başka hiçbir şeye itirazı yok. Aslında bütün bu yapılardan Türklerin, Türkiye'nin anayasal düzeninin cebren ve hileyle değiştirilmesi girişimidir. Cebren nerede, hile nerede denilebilir. Devletin yönetim sistemini hileli referandum ile değiştirenler, devleti ve milleti tamamen yıkıp yerine başka bir devlet ve millet yapısı getirmek için terörsüz Türkiye ve Ümmet Birliği hilesi ile yine aynı devletin gücünü kullanıyor. Daha ne olsun? Suriye Kürt Devleti adını vermek istedikleri yapının hava gücü unsurlarını tamamlamasına müteakip İsrail desteğiyle Türkiye'ye saldırması beklenen en büyük tehdittir. Bu tehdidin önüne geçilebilmesi için gerçekten milli olan bir siyasi yapının ülkemizi yönetmesi gerekiyor. Türk devletini yönettiğini iddia edenler artık tavla oynamayı bırakıp satranç oynamanın gayretinde olmalılar. Bu iktidarla bunu gerçekleştirebilmenin artık mümkün olmadığını hepimiz biliyoruz. Ondan dolayı bir an önce erken seçim isteğimizi buradan bir kez daha dile getiriyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.